Denen maddeler genelde içerisinde hyaluronik asit, biraz da kolajeni sentezleyen amino asitlerin ve vitaminlerin olduğu karışımlar. Çeşitli markalar var ama hepsinin hemen hemen e, özü aynı. Hyaluronik asit ne yapıyor? Aslında cildimizde olan bir madde bu. Gitgide yaş ilerledikçe e, üretimi azalıyor. Su tutan bir molekül. Biz bunu cildinizin e, doğru olan katmanına verdiğimiz zaman orada su tutmaya başlıyor. Cilt su tuttukça nemlenmeye başlıyor ve ince kırışıklıklar azalıyor. Birinci etkisi bu. İkinci etkisi cildimizi sıkılaştırmasını sağlayan kolajenin öncülüğü bazı maddeler var. Kolajen sentezi burada tetikleniyor ve bu sayede cilt sıkılaşmaya başlıyor. Aynı zamanda bazı antioksidan vitaminler var. Onlar da cildimizin daha çok parlamasını sağlıyor. Etkisi genelde bir ay civarında başlıyor. Bu dönemde bol su içmemiz gerekiyor ki o bol suyla beraber e, hyaluronik asit e, ciltte su tutsun ve cildimizi daha nemli bir hale getirsin. Özellikle çok kuru ciltlerde çok etkili sonuçları var. Böyle bir uygulama gençlik aşısı.